Merhabalar efendim, hoş geldiniz. Diyanet T V ekranlarındayız. Bugün Ne İzliyoruz programıyla karşınızdayız.
İzlediğimiz şeylere de dikkat, farkındalık ve o bilinçle bakabilme çabası içerisinde olmak.
Ee, Ramazan'da aslında hep diyoruz ya, yani o farkındalıklarımızın daha da açıldığı, o, e, algımızın daha da açıldığı zaman dilimi.
Ya dikkat etmek lazım yani. Böyle izlerken çünkü alt metin olarak siz bunu alıyorsunuz. Eğer dediğim gibi orada sağlam lök gibi bir direğiniz yoksa yıkılma gerçekleşebilir. Dikkat etmek gerekiyor. Bir derdi olmalı insanın. Yoksa da gidip edinmeli. <laughs>
Görsel Endüstride Ahiret İnancı Temsili konusunun ele alınacağı Ne İzliyoruz? Pazar yirmi ikide Diyanet T V'de.